Ben ki, sultanlar sultanı, hakanlar hakanı, hükümdarlara taç giydiren Allah'ın yeryüzündeki gölgesi, Akdeniz'in, Karadeniz'in, Rumeli'nin, Anadolu'nun, Karaman'ın, Rum'un, Dulkadir'in, Diyarbakır'ın, Kürdistan'ın, Azerbaycan'ın, Acem'in, Şam'ın, Halep'in, Mısır'ın, Mekke'nin, Medine'nin, Kudüs'ün ve daha nice memleketlerin padişahı Sultan Süleyman Hanım. Sen ki İspanya vilayetinin kralı Şarlken'sin. Hükümdarınız François, size esir düşüp zindana atıldığında bana mektup gönderdi. Yardım talep etti. Dedi ki, ben ki Fransa kralıyım, boy sığındım, beni kurtarın. Ben de Osmanlı tahtına layık gördüğüm himmetimle onun feryadına kulak verdim. Ordumu hazırladım, sefere çıktım. Seninle savaşmak bana zor gelmez. Ancak adaletim gereği önce uyardım. Zulmün ve düşmanlığın karşısında duracağımı bil. Şunu da bilesin ki bir hükümdarın zindanda kalması kabul edilemez. Bu hem dinen hem de siyaseten doğru değildir. Eğer sen onu salmazsan ben gelip alırım. Ordum güçlüdür, askerim çoktur. Akıbeti düşün, iş işten geçmeden doğru olanı yap.